Hangi ülkeye gidiyorsun?
İtalya.
Evet, İtalya, Roma'ya gidiyorsun değil mi? Heyecanlı mısın?
Roma.
Roma. Heyecanlı mısın?
İtalya.
Hı hı.
Roma'da Roma, Roma.
Yolculuklar.
Çocuklar.
2 saatlik konforlu bir uçuşun ardından Fiumicino Airport'tayız. Bu bizim üçgen ekmeklerimiz. Böyle ünlü. Şunlar sütlimiz. Bu Aperol Spritz ünlü bir likörlü, beyaz şaraplı bir içeceği.
Bu da düz bira.
Bu da düz bira, bu da şiir. <laughs> Şimdi bunları deniyoruz.
Buonasera, te ne aiuto.
Otelimize gitmeden önce tadını çıkartıyoruz sokakların. Buradan otelimize çok yakın olan Roma'nın BİM'i Conad'a gidiyoruz. Are you going to pay it? How much? Say how much?
How much?
<laughs> Okay. 10 euro. <laughs> Thank you.
Açalım.
Sokak sanatçıların yaptığı güzel müzik eşliğinde İtalya'nın ünlü birası Peroni içeceğiniz. Çok güzel bir mekan öneriyorum size. Bar San Calisto. Gördüğünüz İtalyanca yazıda aşk sessizlikte ortaya çıkar yazıyormuş. Bunu da bir arkadaştan öğrendik İtalyan. İnsanlar içkilerini içeriden alıp saatlerce burada oturuyorlar ve aynı zamanda sokak sanatçılarını dinleyebiliyorlar. Gayet keyifliydi. Shiro esnada ne yapıyor derseniz çoktan uyudu. Şu anda bebek arabasında uyuyor.
Hadi biz de otelimize gidelim artık. Roma'daki birçok tarihi binada olduğu gibi bizim de tarihi asansörümüz var. Otelimizi Booking.com üzerinden bulmuştuk. Gayet güvenilir ve güzel bir mevkide. Her yere de yakın olduğu için Trastevere merkezde bir otel tuttuk. Sonina Suite Hotel. Şehir vergileri dahil 6 gece için 720 euro ödemiştik. Kahvaltı dahil değil. Kahvaltımızı Giselda Cafe'de yaptık. Onu da göstereceğim size. Otelimizin girişi böyle. Çalışanlar çok ilgiliydi. Otel çok temizdi. Daracık bir koridordan geçiyorsunuz ve tarihi tüm binalar da bu şekildeymiş. Sonradan izlediğimiz videolarda gördük biz de. Otelin girişi bu şekilde. En sevdiğim tarafı çok temiz olmasıydı ve aynı zamanda içerisinde tarihi dokuyu bozmamışlar. Aksesuarlar hep nostaljik. Sabahını göstereyim. Bizim tam karşısındaki mekan Giselda. Sürekli kahvaltılarımızı burada yaptık. Çok çeşidi vardı. Kruvasan, şekerli kruvasan. Kruvasan 2 euro. Cappuccino'lar da 1,5 euroydu. Gayet uygundu birçok yere göre. Yer içinde seçenek olarak onun çok sevdiği margarita pizza aldık. 2,5 euro gibi bir şeydi.
Margarita.
Ne o?
Çok güzel margarita.
Margarita mı çok güzel? Bugün günlerden 13 Kasım 2023 arkadaşlar. Ben Roma'ya gelmeden önce o zamanlar nasıl olur hava diye çok araştırmıştım. Birçok kişiyle kontak kurmaya çalışmıştım. Hava durumu çok güzeldi. Onu anlatayım. Kasım ayında tam olarak böyle oluyor. İnce trench coatlarla gezebiliyorsunuz.
İlk günümüzde planımız biraz yoğun. İlk önce Vittorio de Emanuele abidesine gitmek istiyoruz. Oradan da Fontana di Trevi çeşmesini görmek istiyoruz. Yalnız giderken planımızda olan bir kiliseyi de bulmuş bulunmaktayız. Bu çan seslerini takip edip o kiliseyi de göstereceğim şimdi size. Nefis bir kilise. Sizi sıkmadan oraya götürmek istiyorum ama şu güzellikleri de görmenizi istedim. Şu sokakların güzelliği şaka mı?
E dopo manierismo. Si vede?
Şu anda Vittorio Emanuele abidesine gidiyoruz. Oradan da Kolezyum'a gideceğiz. Şu karşımızda gördüğünüz abide tam da kendisi. Geçebilirsek karşıya.
Sì, però puliti e sicuri.
Aşkım. Şiir.
Ve yaşasın, Kolezyum'a geldik.
Duktan video çekmeyi unuttuk.
Şimdi Trevi Çeşmesi'ne gidiyoruz ama yolda bizi durdurdular. Likör deniyoruz.
Cran-based liquor with melon flavor.
Melon.
Yeah. The alcohol is 17%.
Nice. I like.
Şimdi Trevi Çeşmesi'ne gidiyoruz. Nem orayı çok merak ediyor Trevi Çeşmesi'ne. Dileklerimizi diledik, havuza attık. İnşallah dileklerimiz kabul olur.
Şimdi Pantheon'a geldik. Yaklaşık saat 5-5.30 civarlarında. Kişi başı 5 euroya girebildik buraya. Tabii Şiir 4 yaşında olduğu için yine birçok yer olduğu gibi ona ücretsiz burası. Biz Kasım ayında geldik. Kasım ayı 2023 aklınızda bulunsun. Fiyatlar 5 euro. Bilmiyorum ileride ne olur. Çok acıktığı için listemizde olan Tonnarello isimli mekana gittik. Burada carbonara'yı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Hadi o kadar güzel olamaz. Makarna ya ne kadar iyi olur.
<laughs> Hayatta inanmam. Yiyeceğim şimdi.
Bu mekandan sonra Trastevere'de biraz daha gezip otelimize dönmüştük. Bu gördüğünüz video ertesi günden. Burası Vatikan. Onu diğer videomda anlatacağım.
Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay. Mesela.